Oo, hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Hoş bulduk.
Yiğit Türk evlatları, Adana'ya hoş geldiniz. Yüce ve şerefli bir görev uğruna çıkacağınız bu yolculukta Adana'dan uğurlayacağımıza çok mutlu oldum.
Yavrum geldin ha, geldin.
Türk'ün yenilmez gücünü, bükülmez bileğini, kırılmaz iradesini tüm dünyaya bir kez daha ispatlayacak olan şerefli ordumuza en içten bağlılığımızı sunarız.
Ah Kemal'im, yavrum, Kemal'im, yaban ellere gitmedin ya. Şu anacığının gönlünü bayram yerine döndürdün. Yoldan geldin, karnın açtır. Canın ne çekiyor? Ayran aşı pişireyim sana.
Ana, aç değilim.
Sence neden döndü Pakize? Neden vazgeçti harbe gitmekten?
Neden olacak kız? Belli ki senin için döndü.
Olmaz öyle şey. Niye benim için dönsün? Onca laftan sonra. Kalamam demişti bana.
Sen neden döndün? O kadar kararlıyken ne vazgeçirdi seni?
Gidemedim işte ana.
Sen harbe gideceğim dediğinden beri bir taş oturmuştu yüreğime. Şükür Rabbime. Tez elden seni bana gönderdi.
Ana çok yorgunum. Ben biraz uzanayım. Sonra konuşuruz ha.
Tamam yavrum, hadi sen git uyu.
Hem Halide'nin halini görmedin mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim. İçim acıdı kadının haline. Kemal yanından geçip gidince nasıl suratı kireç gibi kesti? Vallahi düşüp bayılacak sandım ha.
Şimdi ne olacak Pakize?
Ne bileyim Güllü ne olacak. Ama kavuşsanız da kavuşmasanız da bu iş kolay çözülür gibi değil. Belli ki sizin sevdanız hayatınıza giren herkese girdap gibi savurup atacak.
Deze, böyle susup duracaksın mı? Konuşmayacaksın mı? Ya benim aklım sende kalıyor.
Konuşacak ne var Ramazan? Kemal Adana'ya döndü ama belli ki benim için değil.
Ya ne biliyorsun Deze, belki barışmak için döndü yani, olamaz mı? Ha?
Barışmak için döndü öyle mi? O vakit niye yanımdan geçip gitti istasyonda? Niye yüzü duvar gibiydi?
Ya o zaman seni üzmesine niye izin veriyorsun? Boş ver gitsin ya. Allah Allah. Ya Deze bak, sen bana gönül koymuş olabiliyorsun. Tamam, ben seni anlıyorum. Ama sen benim canım ciğerimsin, sen benim ailemsin ya. Ya seni böyle gördükçe benim kafamın tası atıyor yemin ediyorum ya. Tamam ben Kemal'i seviyorum ama olmuyorsa da olmuyor kardeşim, Allah Allah.
Ramazan ben hamileyim.
Ne?
Bir çocuğum olacak. Beni sevmeyen bir adamdan çocuk bekliyorum ben, anladın mı?
Nasıl sabredeceğim Pakize? Neden geldiğini nasıl öğreneceğim?
Bence öğrenmenin tek bir yolu var Güllü.
Deze. Deze. Kurban oldum. E sen gebeysen sizin barışmanız lazım. Öyle değil mi?
Gara niye gittim sanıyorsun Ramazan? Kemal Kore'ye gitmeden önce ona söylemek istedim. Belki kararını değiştirir diye ama... yanılmışım işte.
E ne olacak şimdi? He?
Bir şey olmayacak. Kemal'e hiçbir şey söylemeyeceğim.
Nasıl söylemeyeceğim? Ne demek bu şimdi? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun sen?
Ramazan söylediklerinde haklıydın sen. Olmuyorsa olmuyordur işte. Mecbur kaldığı için dönmemeli. Dönecekse beni sevdiği için dönmeli.
Ya teyzem benim, kurban oldum. Sen bana ne bakıyorsun ki ne? Ben sinirden orada ağzıma ne geldiyse söyledim. Kurban oldum. Sen çocuğu tek başına mı büyüteceksin ha? Eniştemin bunu bilmeye hakkı var.
Hayır bilmeyecek. Sen de bu konuda kimseye bir şey söylemeyeceksin. Söz ver bana.
Ya öyle şey olur mu? Kurban oldum ya.
Ramazan ben çok ciddiyim. Bu konudan kimseye bahsetmeyeceksin. Kemal katiyen bunu bilmeyecek. Yemin et.
Ya Deze.
Yemin et dedim.
Ey tamam, yemin ediyorum. Bilmeyecek. İyi de bu böyle mi yani? Ne olacak şimdi? Ne yapacaksın?
Herkes için en doğru olanı yapacağım Ramazan.
Herkes için en doğrusu mu? Ya o ne ki?
Neden döndü Kemal abi?
Bilmem ki. Ağzını bıçak açmıyor. Var Kemal'imin üstünde bir hal ama. Ama neyse ne. Döndü ya. Mühim olan bu.
Ha ya. Keşke savaş olmayaydı da hiç kimse gitmek zorunda kalmayaydı, değil mi Deze? Hayırlısıyla Yılmaz da dönse Kore'den sapasağlam. Deze bunlar kim?
Aa, bu Şeref Ağa'nın oğlu değil mi? Sedat mıydı neydi?
O kim oluyor?
Buraların sahibi. Yavruştan da durur derlerdi. Yıllardır gözükmezdi buralarda. Ama bu geliş pek hayra alamet değil ya.
Arazinin batı sınırı şu ilerideki dağ yamacının altında bitiyor.
Oldukça verimli bir araziye benziyor.
Öyledir. Dağın yamacındaki meyve bahçeleri, arazinin içinde bir dere, su kanalları, hepsi arsaya dahil. Su sıkıntınız hiç olmaz.
Mükemmel.
Orhan Bey, Serap Hanım kararını bir an evvel vermeli. Zira fazla bekleyemem, haberiniz olsun. Başka alıcılar da var.
Sedat Bey, size en kısa sürede döneceğimizden hiç kuşkunuz olmasın. Şuradaki evler de tapuya dahil mi?
Pek tabii, onlar da. İlerideki köy ve bahçelerde.
Çok güzel. Buyurun gidelim isterseniz.
Hayırdır ana?
Bilmem artık hayır mı şer mi. Ama içime pek iyi şeyler doğmuyor.
Ben gidiyorum ana.
Nereye gidiyorsun yavrum?
Biraz hava alacağım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.